Kor ateşe benzetme, dikenli güle benzetme. Yani burada bize mesajlar var. Şialarım korkmayın. Ey bizi sevenler korkmayın. Evet biliyoruz zor olacak. Zor olacak diye caymayın yolunuzdan. Vazgeçmeyin hedeflerinizden. Şehit Hasan Nasrallah gibi şehadete kadar hedefinden ve sözünden geri dönmeyen insan olun. Şehit İsmail Haniye gibi olun. Şehit Yahya Sinvar olun. Şehit Kasım Süleymani olun. Bunlar aptal değillerdi haşa. Bunlar geri zekalı değildi. Bunlar da insandı. Bunların da aklı çalışıyordu. Bunlar da bizim gibi yiyip içip dünyavi keyiflerini sürmeyi bilirlerdi. Ama bunlar bu hadisi anladılar. Ahir zamanda zordur onu elde tutmak. O yüzden birçok insan pes edip bırakıyor. Canı yanıyor. Hepimizin canı yanıyor. Hepimiz üzülüyoruz. Çünkü ister istemez hakkı savunayım derken birilerinin saldırısına uğruyorsun. Birileri senin aleyhinde konuşacak, iftiralar atacak. Yaşadık dün akşam ve bugün. Her ne kadar e, geçen dedim yani bugünü boş konuya, boş insanlara ayırmak istemiyorum ama örnektir. Yani biz ibret almamız gerekir. Bakın, aleykümselam. Hasan Kanaatli'ye cevap verdik. İlmi cevap verdik. Adama küfretmedik. Adama hakaret etmedik. Evet, küçümsediğimiz yerler oldu. Küçümsedik. Niye küçümsedik? Çünkü benim ehli beytimi küçümseyene ben saygı göstermem. Benim peygamberime hakaretvari konuşan, onu bir başka insandan, günahkar insandan aşağı gören insana benden kimse saygı beklemesin. Yaşına bakmam. İlim yaşta değil baştadır. Ahlak da yaşta değil baştadır. Sen evvel Allah'a, Resulüne, ehli beytine saygılı ol ki insanlar sana saygı duysun. Bugün hepimiz toplumda biliyoruz. Bir alimin saygınlığı neden dolayıdır? İlminden dolayı. Yani sen kimin makamında oturmuşsun? Resulullah'ın makamında oturmuşsun diye insanlar senin yüzüne bakıyor. İnsanlar senin önünde önünü ilikliyor, ilikleyip hürmet gösteriyor. Bu makam kimin makamıydı? Resulullah'ın. Ben geleceğim onun minberinde oturacağım. Ben onun bana vermiş olduğu unvanı, o e, tabiri caizse abayı üstüme alacağım. Ondan sonra dönüp Resulullah'a hakaret edeceğim. Onu küç- küçümseyeceğim. Yaptı. Cevap verdik ilmi olarak. Bana ettiği iftira bir tarafa, ya koskoca Türkiye'li, Türkiye'mizin medarı iftiharı olan Ayetullah Murtaza Turabi Ağa'ya, yani bunun ayetullahlığını, içtihadını müçtehitler onaylamış.
Şimdi böylesi bir adama kalkıp kendine Ayetullah dedirten adam diye hitap ediyor. Bak Ayetullah demiyor. Güya Ayetullah Murtaza Turabi kendisine Ayetullah dedirtiyor gibi bir lanse oluşturuyor, algı oluşturuyor. Ayetullah dedirten şahıs diyor hitabında. Bir cahilin anladığını bile anlamadın. Ya bu kadar cahilsin, bir avam cahilin anladığını bile anlamadın diyerek hakaret ediyor. Diyor ya bu kadar cahilsin ya da garezinle yapmışsın bana cevap vererek. Eğer ilmi bir şey yazmışsan ve ilmi bir cevap almışsan bunun karşılığı ilmi reddetmek olur. Biz nasıl ki ilmi reddettik geçen akşam. Bir tane kendimden cümle söylemedim. Açtım direkt şahsın yazısını okudum. Kelime kelime, hatta Türkçe imla hatası olmasına rağmen ben doğrusunu okudum. Sonra dedim ya şey olmasın, ihanet olmasın. Ve döndüm düzelttim. Dedim adam edebiyatı da yanlış biliyor. Yanlış yazmış ama olsun. Ben düzelteyim doğrusunu diyeyim. Sonra dedim olmaz. Tekrar yanlışını okudum bile bile. Buna rağmen güya biz adama iftira atmışız. Adamın söylemediği sözleri nispet vererek adama bir algı operasyonu başlatmışız. İlmi hiçbir cevap yok iki gündür. O ağaya sallıyor bizim tabirimizle, bana sallıyor. Yetmedi, üzerime bir de iftira atmış. Bir video dün canlı yayınında bir iftirası da var. Diyor ki senin nerelerden beslendiğini, geçindiğini ve kimlerle irtibatta olduğunu iyi biliyoruz. Ama biz susuyoruz ve söylemiyoruz. Gençsin, belki tövbe edersin. Cümleye bak. Bir saatin üzerinde bir e, ilmi cevap vermişim adama ayetlerle. Döndü ki ben de şu ayet şu hadise göre sana reddiye hazırladım. Hemen şahsiyet terörüne başlıyor. Ben de buradan da demiş olayım. Kendisine de yazdım. Cevap alamadım. Birçok yerde de dile getirdim kendi aramızda. Erkek adam dediğinin arkasında durur. Eğer benim amacın ima edip zihinlerde acaba Hüseyin'i kim besliyor? Acaba Hüseyin bir yerlerin ajanı mı? İması yapana kadar varsa elinde delilin erkek gibi çık, ben razıyım. Bakın rızayetimi canlı yayında da diyorum, sizin huzurunuzda da. Ben razıyım. Benim hakkımda ne belgem varsa koy ortaya. Bakalım kim kime hizmet ediyor, çıksın ortaya. Hodri meydan. Kendisi diyor ki sohbetin başında çamur at izi kalsın yaptılar bana. Sonra dönüyor diyor ki ben eleştirenlerin küçükse gözlerinden büyükse ellerinden öperim. Şimdi bunu ilk başta insan dinleyince ya ne kadar edepli bir insanmış algısı oluşturuyor. Ondan sonra aynı adam dönüp diyor kendine Ayetullah dedirten adam. Bir cahilin anladığını bile anlamadın ya da garezinle bunu yaptın bana. Ey Hüseyin, genç olan sana diyorum. Sen de birilerinin maşasısın. Bir yerlere hizmet ediyorsun. Biliyorum bunu ama senin gibi de dile getirmiyorum, söylemiyorum. Sanki ben ne demişim adama? Ben izin veriyorum söylesin.
Hodri meydan. Açıklamanı yap. İstediğin yerde belgelerini yaz, sun, sanal, real, hangi ortamda istersen. O çok da elinde bir belge var ve, ve diyor belki tövbe edersin. Bak bu cümleden anlaşılıyor ki Hüseyin Türkoğlu buna cevap verdiği için bu da bir şeyler biliyor. Şimdi susturmaya çalışıyor. Birkaç kişi dedi cevap verme. Dedim cevap vermesem şimdi ne olacak? Ha, Hüseyin'e bunu dedi. Hüseyin'de de demek ki var ki sustu. Ben açık açık diyorum ne biliyorsan ortaya koy. Ben de koyayım ortaya, sen de koy ortaya. Hiç sıkıntı değil. Bakalım kim kime hizmet ediyor? Dini vurmak mı birilerine hizmettir, dini savunmak mı hizmettir? Biz İmam Sadık Aleyhisselam'ın emrini, o dikenli gülü tutuyoruz. Yapacak bir şey yok. O kor ateşi elimizde tutuyoruz. Yani gerçekten bunu ciddi, yani samimi yürekten diyorum. Biliyorum sevdiğiniz için birçok arkadaşım, birçok eşim, dostum, ailem, akrabam, birçok insan sevdiğinden diyor canın yanmasın. Ben de bunu biliyorum. Canım yanmasın diye diyorsunuz. Susun ama susmak mümkün değil. Gaybet dönemindeki Şia'nın vazifesi budur. Şimdi hadisleri okudukça beni daha iyi anlayacaksınız. İmamın naiplerine itaat et. İmamın naiplerine itaat et. Kimlerdir imamın naipleri? Kim? Müçtehitlerimiz. Ki başta da veli-i fakih olan Ayetullah Seyyid Ali Hamenei ağamız. Hem dini rehberimizdir, hem siyasi rehberimizdir, hem direnişte rehberimizdir. Bugün dünyadaki mukavemetin tek lideridir. Bütün mukavemet cephesi de onun ağzına bakıyor, onun iki dudağına bakıyor. Ha bu arada da aklıma gelmişken, o sürekli birileri adamlara cevap verince böyle imalı beni böyle bir şeylere senin kimlerle irtibatın var biliyoruz. Eğer kasıtları rehbere olan sevgimiz, aşkımız, müçtehitlere olan bağlılığımız evet. Yani o gizli bir şey değil. Onu herkes biliyor. Onu Sağır Sultan da biliyor ki bir Şia Seyyid Ali Hamenei'ye bağlıdır. Bunu bilmeyen yok. Yani bu gizli bir şey değil. İma etmenize de gerek yok. Ben değilim sadece. Gidin hangi Şia'ya sorarsanız sorun. Bırakın Şia Sünnidir. Aynı Hamas gibi. Sünnidir. Gidin ona. Onlar da Ayetullah Hamenei'ye bağlıdır. Onlar da rehbere aşıktır. Onlar da onun iki dudağının arasına bakıyor. Eğer bunu sevmemiz birilerinin zoruna gidiyorsa, rehbere olan aşkımız, itaatımız, bağlılığımız birilerini rahatsız ediyorsa ve bundan dolayı imanınız buysa eğer, ki inşallah da bunu ima ediyorlardır. Bu benim için iftihardır. Rehbere olan bağlılığım, aşkım, sadakatim. Biz şehit gibi o yolda can vermeye de hazırız. Hiç sıkıntı değil. İtaat edeceksin imamından ve onun naibinden. İmam Sadık Aleyhisselam diyor ki, şüpheler sizin eteğinizi saracak.
Bugün yaşadığımız gibi. Şüpheler sizin eteğinizi saracak. Ve hayrete düçar olacaksınız. Hayrette kalacaksınız. Hayretten hayrete düşmek e, şey değil. Yani bir olayı görüp ona şaşırmak değil. Kendiniz hayret içinde, şaşkınlık içinde kalacaksınız. O kadar şüpheler yağacak ki sağdan soldan zihinleriniz alt üst olacak. Kimisi o şüphelerde boğulacak. Bazılarının boğulduğu gibi. Kimisi de o şüpheleri bertaraf edecek. Bizim yaptığımız gibi bugün. Yani şüphe mi var? Geçen okuduğum hadis. Alim ilmini ortaya koymak zorundadır. Bu bir vazifedir. Ama bazılarına göre diyor ki şüphe batıldı. Sus konuşma. Sana ne? Bırak o, ya sen konuştukça daha da popüler olacak. Ya şüphe var ortada. O adam popüler olsun olmasın umurumda değil benim. Ortada şüphe var. Yarın bizim bir Şii gencimiz o şüphelerden dolayı İmam Mehdi Aleyhisselam'a, Ehl-i Beyt'e karşı, dine karşı eğer düşerse şüphelere ve onu yer bitirirse bunun cevabını ben kıyamet günü veremem. Sen kıyamet günü veremezsin. Allah soracak neden ilmin varken sustun? Bilgin varken sustun? Ne cevap vereceğiz? Cevabımız olmayacak. Dolayısıyla hayrete düçar olacaksınız. Ve sizi hidayete götürecek imamınız ve yol gösteriniz, gösterinizi görmeyeceksiniz. Gaybet döneminde olacaksınız. O zaman da her şeyden naümid olmuş, her şeyden ümidini kesmiş, boğulan bir insan gibi, o dönemde her şeyden naümit olup boğulan bir insan gibi ellerinizi Yüce Perverdigara yani Allah'a açın, dua edin ve Allah'tan kurtuluşunuzu ve kurtarıcınızı isteyin. Her kim bunu yaparsa kurtulacak. Ya, diyor ki, ravi diyor ki, arz ettim ki o boğulanın duası nasıl olmalıdır? Şimdi o kadar böyle cümleler yerine oturuyor ki benim amacım dedim ya geçen de konuşmak istemiyorum dedim. Yani ben bu sohbet hazırlanırken bu sohbet tekrar o sohbeti açıyor benim için. İmam Sadık Aleyhisselam o boğulanın duası nasıl olmalıdır diyen raviye şu duayı öğretti. Ya Allahu, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya mugallibel kulub, sebbit kalbi ala dinik. Ey Allah, ey Rahman, ey Rahim, ey kalpleri çeviren Allah, sebbit kalbi, benim kalbimi sabit kıl. Ne de? Ala dinik, dinin üzere. Benim kalbimi dinin üzere sabit kıl.
Gerçekten her gün, her an bu duayı okumamız lazım. Yani bu bilinçle yaşamamız lazım. Hepimizin ayağı kayabilir. Hepimiz şüphelere düşebiliriz. Allah muhafaza belki dinden de çıkabiliriz ki günümüzde ila maşallah. O kadar fazla ki dinden çıkan sayısı. Ateisti var, deisti var, her türlüsü. Veya seküler anlayış bugün e, yani malum şahısın yazmış olduğu makale, makale seküler bir anlayıştır. Yani Allah olsa da dine şey insanlara karışamaz. Din insanlara yol gösteremez. Dini insanlar şey yaşayışı, dünyayı insanlar kendisi istediği özgür ifadeyle ifade edip yaşayabilmesi lazım. Allah'ın ne işi gelip bana karışsın? Şöyle otur, şöyle giyin, şöyle ye, şöyle iç. İstediğim gibi yerim içerim, istediğim gibi giyinerim, kimse de bana karışamaz. Açık mı giymişim, kapalı mı giymişim? Tabiri caizse çıplak mı gezmişim, sana ne der? Seküler anlayış budur. Ki geçen okuduğumuzda da yazılar bundan ibaretti. Yani dini hep bu şeyden uzak tutmaya çalışıyordu. Karışma sen. Hani hakim örneği vermişti ya Hasan Kanaatli. Ne diyor? Diyor ki hakim adil olsun der. Allah bura kadar karışabilir. Hakim adil ol. Ama ondan sonra kim olacak Allah karışamaz. Veya hesap soramaz. Bırak istediği adam gelsin, istediği gibi hükümet etsin. Sen karışma. O yüzden diyoruz sebbit kalbi ala dinik. Şimdi bakın diyor ya imamlarımızın hilafetle işi yoktu. İmamet ayrı, hilafet ayrı. İşte illa imam halife olması gerekmiyor. Hatta İmam Ali'den örnek getiriyor. Benim emir olmam, şey vezir olmam emir olmamdan daha iyidir sizin için. Onu da diyeyim, Vahabi sitelerinden alın ta bu cümle. Nehcül Belaga'da var.
Burada maksat nedir?
Nehcül Belaga'da var. Ama nasıl biliyor musunuz? Şimdi ben bunların hepsini derledim. O devamında zaten var. Onları da anlatacağız inşallah. Bu cevap burada kalmayacak. Çünkü gerçekten hem Şia'ya, mektebe inanılmaz derecede iftira var ortada. Hem de kırpmalar, sansür olayı var. Bakın İmam Aleyhisselam benim vezir olmam, emir olmamdan sizin için daha hayırlıdır diyor Nehcül Belaga'da. Öncesini niye dememişsin?
İkinci halifənin vəziriymiş. Özəl.
Yok, öncesini niye dememişsin Hacı abi? Burası çok ilginçtir. Cümlenin bakın yaklaşık üç dört satırlık cümlenin bir burasından, bir burasından, bir şurasından farklı yerlerden kırpıp bir cümle yapmış. Bunu yapan da Vahabiler. Aynı cümleye gel Vahabi sitelerindeki bize atılan iftiralar ve bize yöneltilen soruların aynısını makalesinde yazmış adam.
Ama orada ne amaçla dedi onu?
Ha, onu da var. Amacı o zaten ayrı bir konu. İmam Ali Aleyhisselam bunlar geldiği zaman öncesinde zaten kınıyor adamları. Zaten öncesinde diyor ki siz Allah'ın size verdiğini kabul etmeyip de gidip halife seçtiniz. Gidin yine benden uzak durun. Benden uzak durun, gidin onları. Ve diyor bana öyle bir halifelik getirdiniz ki peygamber sünnetinden haber yok içinde. Allah'ın dininden bir şey yok. Ben bunu kabul etmem. Nitekim Osman üçüncü halife seçilince de İmam Aleyhisselam o şurada vardı. İmam Ali mi Osman mı diye seçilecek. İkisinden birini seçecekler o şuradakilerde. Bakın İmam Aleyhisselam'a dediler ki Allah'ın dini peygamberin ve senden önceki iki halifenin sünneti üzere yapacaksan gel halife sen ol. İmam Aleyhisselam tabiri caizse elini vurdu masaya kalktı. Dedi ki ben bunu yapmam. Halifeliği reddetti. Şimdi bu reddetmesi yani ben halifeliği hak etmiyorum <laughs> anlamına gelmiyor ki. Sen benim önüme koymuşsun. Diyorsun ki birinci ve ikinci halifenin Ebu Bekir ile Ömer'in sünneti üzere hilafeti yürüt. Kabul etmiyorum kardeşim, ben böyle bir sünneti kabul etmiyorum. Böyle bir halifeliği istemiyorum. O yüzden benim emir, vezir olmam emir olmamdan daha hayırlıdır. Devamını da diyor. Diyor çünkü ben gelirsem, bakın en sonda e, İmam Aleyhisselam'ın kapısına toplanıp sen bizim halifemiz ol, olacaksın dediler ya zorla. Ağanın kabul etmeyişinin sebebi kendisi zaten beyan ediyor. Çünkü ben gelip başınıza emir olursam öncekilerin yaptığını yapmayacağım bir. İki, hakkı ve adaleti savunacağım ne pahasına olursa olsun. Kınayanların kınamasından korkmayacağım ve adaleti sağlayacağım. Kabul ediyorsanız ben varım. Etmiyorsanız ben vezir kalayım, gidin kendinize göre. Hani bazen bize de geliyorlar hocam filan şeyin fetvası falan. Şimdi adamın istediği cevabı vermiyorsun ya. Kardeş git kendine işte aradığın fetvayı verecek molla bul, alim bul. Benden o fetva çıkmaz. Git başka kapıya. Şimdi biz de yapıyoruz aynısını. Bunu getirmiş çok farklı kullanıyor. Diyorum bunların cevaplarını çok köklü vereceğiz. Öyle şey değil. Yani sen oradan kırp, buradan kırp. Mesela bir örnek de veriyorum. Ayetullah Seyyid e, Kazım Hüseyni, El Hüseyni diye yazmış. Gaybet Asrı döneminde Veli Fakih diye bir kitap. Orada ismi de veriyor. Ben araştırdım. Ayetullah Hayri'nin kitabı. Diyor ki Ayetullah Hayri çok büyük bir müçtehit. İran'da işte böyle meşhur bir müçtehit. Evet doğru. Ama cümle yanlış. İftira var ortada. Ayetullah Hayri'ye, Seyyid Kazım Hüseyni Hayriye diyor ki güya o demiş ki hilafet Allah'tan taraf İmam Ali'ye verilmemiştir. Böyle bir iddiası var. Güya İmam Ali'ye verilmemiştir. Onu da örnek getiriyor. Diyor bakın İran'daki bir müçtehidin sözü.
Ve yine birkaç söz ondan naklediyor. Filan kitabında. Kitap ismi de vermiş. Şimdi genelde bunu çok kullanan var. Eğer sen kitap ismi versen, böyle dakik konuşsan, işte Sahih Buhari cilt beş sayfa iki yüz elli beşte şu geçiyor dediğinde dinleyici için ne oluyor bu? La harbiden adam ne kadar bilgili, nokta atışı adres veriyor bize. Bunu çok özür dilerim, uyanıklık edip yapanlar da var. Kimse araştırmayacağı için ama demiyor ki birisi araştırıp beni rezil edebilir. Kitabı internetten indirdim. Kitabı okudum. Kitap bırak imamların hilafetinin Allah tarafından verilmediğini iddia etmeyi, kitap imamet, imamları bırak, şu anda başımızda veli emri müslimin olan, veli fakih olan Ayetullah Seyyid Ali Hamenei'nin, İmam Hümeyni'nin velayetini ispat ediyor. <laughs> Diyor sen ne? Baktım güldüm ya, dedim adam ne kadar, yani bir insan bu kadar mı iftiracı olur? Aynısını canlı yayınında da yaptı. Şiaların birçoğu, bakın Şiaların birçok alimi, örneğin Ağay Emini Astarabadi örnek veriyor. Kur'an'ın tahrif olduğuna yönelik binlerce, iki binlerce hadis nakletmiş. İşte Şiaların çoğunda diyor, tabi Sünnilerde de var bu ama azınlıkla, ama Şialarda çok fazla. Şia'nın içinde tarih boyunca Kur'an'ın tahrifine inanan bir iki kişi çıkmış. Bunlardan biri e, Ağay Emin Astarabadi dediği şahıs ömrünün sonuna yakın Kur'an'ın tahrifine yönelik yapmış olduğu çalışma kitabından dolayı pişman olup tövbe edip sonradan bunun aleyhinde kitap yazıyor. Sen bu bir kişinin, iki kişinin lafını Şia'nın ekseriyetiymiş gibi lanse edip insanların zihnini, ehl-i sünnetin zihnini, bakış açısını bize karşı niye bozuyorsun ki? Amacın ne senin burada? Hangi Şia'ya git dünyanın bir ucundan diğer ucuna, Şia'nın hangisinin böyle elinden tutup sorsan Kur'an tahrif edilmiş midir, edilmemiştir? Hangisi diyecek edilmiştir? Bir tane bulamazsın ya. E bu ehl-i sünnette de var. Yani o nadir olarak Kur'an'ın tahrif olduğuna inanan ehl-i sünnette de var, Şia'da da, ama her ikisinde de azınlıktır. Yani binlerce alimden bir tane iki tane çıkmıştır tarih boyunca. Çıkmamış değil. Ehl-i sünnet de çıkmamış diyemez, Şia da çıkmamış diyemez. Ama lanse ederken nasıl lanse ediyorsun? Bir algı oluşturuyorsun. Şialar genelde böyle düşünüyor. Sonradan İmam Hümeyni geldi, Ayetullah filanca geldi diyor. Sonradan bunlar Allame Tabatabai geldi. Bunlar Kur'an üzere yoğunlaştılar. Ya bizim imamlar döneminden tut zamanımıza kadar Kur'an hafızlarımız, Kur'an üzerine tefsirlerimiz, ya tefsiri Burhan'ımız var İmam Hasan Askeri Aleyhisselam döneminden.
Onaylanmış.
Allah'tan diyaloğunun olmadı.
Olmadığını iddia ediyor. Şia'nın Allah'la diyaloğu yoktu. Sonradan Şialar da Kur'an'ı tahrif edilmiş biliyordu. O yüzden Kur'an'a itibar etmezlerdi bu Şialar. Ekseriyetimiz güya. Ve ondan sonra bunlar sonralardan nasıl ki Sünniler e, Kur'an hep vardı, Ehl-i Beyt'e yöneldiler. Şialar da Ehl-i Beyt hep vardı, sonra başladılar Kur'an'a yönelmeye. Yani o kadar bir algı operasyonu, yani ilmi hiçbir cevap yok, algılarla dolu, yani şüpheler atılıyor. Bakın İmam Sadık Aleyhisselam buyuruyor ki şüpheler sizin eteğinizi de saracak. Yani o ateş eteğinizi saracak. Hayrette kalacaksınız, şaşkınlıkta kalacaksınız, ikileme düşeceksiniz. <coughs> Ve sizi kurtaracak bir nişane arayıp bulamayacaksınız. İmam arayıp bulamayacaksınız. Gaybet döneminde olacaksınız. Böyle bir durumda o naümit boğulan insan gibi dua et. Ve o dua nedir? Ya Allahu, Ya Rahmanu, Ya Rahim, Ya Mukallibel Kulub, sabbit kalbi ala dinik. Benim kalbimi dininde sabit kıl. Yazığım, bunca emeğim, bunca çabam boşa gitmesin. Gelip altmışından yetmişinden sonra iftira atmayayım insanlara. Gelip altmışından yetmişinden sonra hakaret etmeyeyim koca müçtehitlere. Koca dine iftira atmayayım. Olmayan sözü varmış gibi insanlara anlatmayayım. İttihat, ittihat yani birliktelik, vahdet. Müslümanların vahdeti. Gaybet döneminin önemli vazifelerinden biridir. Böyle düşmanlık çıkarmayın diyor. İnsanların kafasına şüpheler atıp vahdet edeceksin. Bu tarafı tutup o tarafı atamazsın. O tarafı tutup bu tarafı da atamazsın. Vahdet Müslümanların tamamının ittihadıdır. Birlikteliğidir. Bundan asla taviz vermememiz lazım. Son olarak da şeytanların dine nüfuz etmesini engellemek. Bu şeytan Kur'an'ın tabiriyle insi de olabilir, cinni de olabilir. Yani görünen şeytan da var, görünmeyen şeytan da var. Olabilir ki vesveseyle, olabilir ki bir insan kılığında gelmiş şeytan dine nüfuz etmeye çalışıyor. Kılığa bakıyorsun insan, konuşan insan ama vurduğu nere din? İşte diyor o şeytanlardan da temizleyin, bırakmayın dine nüfuz etsinler. Belki sürekli tekrar etmiş olacağım bu cümle, işte bu yüzden konuşuyoruz. Şeytanların nüfuz etmemesi için konuşmamız lazım. Yani bunu sürekli tekrar ediyorum çünkü gerçekten iki gündür çok baskı var sus diye. Aliminden avamına her tabakadan insan, her tabakadan. Alim de diyor sus, avam da diyor sus.
E ne oldu yani, susalım, hadi hep birlikte susalım. E adam da sussun, alim de sussun, herkes sussun. Tabi dine şeytanlar hücum etmiş, susun, konuşmayın. Niye? Neden ha? Neden susalım? Sebebini açıkla, belki de haklısındır. Olabilir. Hani size desem ki filan şeyi yapmanız lazım. De, sorsan ki niye, delil nedir? Anlatmam lazım ki sen de ikna olasın. E anlatmıyorsun.
Gazze'de ölen çocuklara susanlar gibi.
Ha, susun tabii ki sustular da. Ya emin olun bizim o yalandan protestolarımıza bakmayın. Yalandan mitinglerimize bakmayın. O gaz almaktı. Ülkemizde gaz aldılar sadece. Protesto ile olmaz. Protesto Fecr Sadık operasyonları gibi olur. Asıl protesto oydu. Adam başına bombaları yağdırmaktı. Oraya lojistik destek vermekti. Silah yardımı etmekti. E bunları yapma. Vallahi yanındayım. İş görmedik. Ebu Ubeyde çıktı, teşekkür etti destek olanlara. <laughs> İran'dan başka da kimseye teşekkür etmedi. E etseydi bize de etseydi biz de gururlansaydık. İsmail Heniyye de şehadetinden önce defalarca teşekkür sohbetler videoları duruyor. Şehit Kasım'dan o kadar teşekkür ediyordu ki şehadetinde geldi cenaze namazında. Dedi o bizim şehidimizdir. Kudüs'ün şehididir. Hasan Nasrallah'tan defalarca teşekkür ettiler. Lübnan'dan teşekkür ettiler. Yemen'den teşekkür ettiler. Yani hep Şii bölgelerden teşekkür ettiler. E biz de gururlansaydık. Kısacası şeytanların nüfuzunu önlemek. Bu da bizim gaybet dönemindeki en önemli vazifelerimizden biriydi. Evet, gözlerin hasretle yolunu gözlediği, aşık yüreklerin her daim özlediği, evladı Mustafa, Vasi-i Murtaza, Yusuf-i Fatıma, ağamız, canımız, Mevlamız, her şeyimiz, İmam-ı Mehdi aleyhisselamın zuhrunun acilliği ve nazenin kalbinin bizlerden razı olması için âli bir selavat buyurun. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed ve accil feracehum.